Merhabalar. Spor Toto Süper Lig'in beşinci haftasında sahasında Alanyaspor bir sıfır mağlup olan Galatasaray'da taraftarlar oyuna sonradan giren Babel'e tepki gösterdiler. Öfkeli taraftarların tepkisinin ardından Ömer Bayram da eleştirilerden nasibini aldı. Deneyimli futbolcu rejenerasyon idmanını yarıda bırakarak formasını yere fırlattı. Süper Lig'de Kasımpaşa ve Trabzonspor maçlarında iki sıfır öne geçmesine rağmen skoru elinde tutamayan ve bu iki maçta sahadan toplam dört puanlı kayıp ile ayrılan, son olarak da Alanyaspor'a sahasında bir sıfır mağlup olan Galatasaray'da oyuna sonra da gelen Hollandalı yıldız Ryan Babel'i sarı kırmızı taraftarlar yuhaladılar. Maçın ardından Galatasaray'ın kondisyon antrenörü Scott Piri tarafından gerçekleştirilen, sonradan oyuna girenlere yönelik yapılan ter idmanında da sahaya çıkan Ryan Babel'i taraftarlar tekrar yuhaladı. Bu tepkilere sessiz kalmayan Ryan Babel de taraftara karşılık verdi. Taraftarların yine tepki vermesinin ardından Ryan Babel bu sefer sessiz kalmadı ve taraftara dönüp onları alkışlayarak tepkisini gösterdi. Galatasaray'ın bir diğer futbolcusu Ömer Bayram da Galatasaray taraftarının tepkisini alan futbolculardan oldu. Alanyaspor maçında oyuna sonradan gelen futbolcular rejenerasyon idmanına çıkarken Ömer Bayram'a da tepki büyüktü. Taraftarın kendisine formayı çıkar diye tezahürat yapması üzerine Ömer Bayram da idmanı yarıda bırakarak formasını çıkarıp yere attı ve taraftara dönerek eyvallah diyerek tepkisini dile getirdi. Ömer Bayram bu tepkisi sonrası ise sahayı terk etti. Protestoların başladığı yer ise dün saat on altıda oynanan Alanyaspor maçıydı. Galatasaray taraftarının ilk tepki gösterdiği isim sağ bek DeAndre Yedlin'di. Alanyaspor karşılaşmasında yaptığı aşırı top kayıpları, isabetsiz ortaları ve paslarıyla taraftarı adeta çılgına çeviren sağ bek DeAndre Yedlin yetmiş üçüncü dakikada Ömer Bayram'ı bıraktı yerine. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu oyundan çıkarken sarı kırmızı taraftarların ıslıklı protestosuyla karşılaştı. Maça yetmiş yedinci dakikada giren Ryan Babel de maçın son bölümlerinde topla buluştuğu anlarda yoğun ıslıklı protestoya maruz kaldı. Maç sonunda sahada fiziksel çalışmaya alınan oyuncular arasında bulunan Hollandalı, az önce de belirttiğimiz üzere kendisine tepki gösteren taraftarlara alkışla karşılık verdi. Tepkilerin odağındaki deneyimli futbolcu Babel maçın ardından sosyal medya hesabından da bir paylaşımda bulundu. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim ise Alanyaspor maçı sonrasında yayıncı kuruluş beIN Sports'a taraftarların tepkisini yorumladı. Usta teknik adam Fatih Terim, özellikle Ali Sami Yen'deki maçlarda taraftarlarımız bazı oyunculara veya bir oyuncuya bu tepkiyi gösterirse bunun üstesinden gelemeyiz. O oynayacak, bu oynamayacak, yuh çekilecek, o zaman olmaz. İşler karışır. Bizim Ali Sami Yen'de alıştığımız tablo bu değil. Bizim en büyük yardımcımız ve destekçimiz seyircimizdir. Yedlin iki üç orta yapamayabilir. Onu hazırlayacak taraftar. Maç sıfır sıfır. Babel'e yuh çekilmemeli. Çok üzgünüm ki bizim arkadaşlarımız rejenerasyon idmanına çıktığında bir takım tepkiler olmuş. Bunlar Galatasaray'ın geçmişinde olan olaylar değil. Böyle olursa oyuncuları kazanamayız. Aksine kaybederiz şeklinde konuştu. Açıklamalarının devamında taraftarların oyunculara tepkilerinin onları etkilediğini kaydeden Fatih Terim, Oyuncuları etkilemez mi? Her vurduğumuz gol olacak diye bir şey yok. Bunu hep beraber oynayacağız. Birinci sağ bekimiz sakatlanmış. İkinci sağ bekimiz Yedlin. Kolay değil. Biz çaresine bakarız ama sonuçta da kadromuz bu. Ancak Galatasaray seyircisi sevecen, destekleyen, hoş gören, destekleyen bir taraftardır. Tedavinin en büyüğünü sahaya çıkarken taraftar verecek. İçeride morali bozuk olan var, ağlayan var. Bu hoş değil sözleriyle durumdan duyduğu memnuniyetsizliği dile getirdi. Dün yaşanan ve Alanyaspor yenilgisinin de ötesine geçen olaylar bu şekildeydi. Spora dair gündemden uzak kalmamak adına kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.